De bir kez daha Pençe Kilit operasyonlarında şehit verdiğimiz tüm canlarımızı rahmetle, minnetle anıyoruz. Maçın hakemi Tayfun Sarı işaretini verdi ve 90 dakikalık mücadele Vanspor'un vuruşuyla başladı. Başarılı kafayla müdahale etti. Top bizde kaldı. Bir çalım denemesi olmadı. Şimdi 3'e 3 geliyor Bursaspor. Sol kanada açıldı. Tehlikeli bir atak olabilir. Defansımız yerleşti. Nurullah kolay bir şekilde kontrol etti. Ahmet çekti topu. Şimdi arkadaşını gördü. Orada güzel bir paslaşma üçgen oluşturdu. Şimdi çıkan top kaleciyle karşı karşıya. İçeriye doğru dönen top. Neler olurdu orada? Olmadı. Kerem, Emre, Ahmet Eren. Ahmet şimdi Harun'a tek pas. Şimdi Ahmet. Ahmet Harun'un önüne doğru bir top. Harun içeriye doğru girdi. Dışarıya çıkardı. Orada penaltı beklentisi. Penaltı. Maçın hakemi Tayfur Sarı penaltı noktası. Penaltı atışını Harun Kavaklıdere kullanacak. Maçın hakemi Tayfur Sarı işaretini verdi. Harun Kavaklıdere, kalede Kerem. Harun geldi, vurdu, gol! Harun Kavaklıdere! Dakika 14 önünde Harun 1-0 öne geçiyor. Tebrikler Vanspor. Topu kontrol etti, dönmeye çalıştı, dönemedi. Şimdi bir şut şansı, vurdu. Çok kötü bir vuruş. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 oyuncuyla ceza saha alanı yay çizgisi üzerindeyiz. Serbest vuruş kullanacak 29. dakikaya doğru ilerlerken şimdi işaret geldi. Orta içeri. Arkaya doğru sekti. Dönen top. Bir rovaşata şansı. Dönen top. Evet. El. Kerem Şöyle bir kafasını kaldırdı.
El diye gördük.
Berat'a doğru uzun bir top. Orada araya girdik. Şimdi Medeni Bingöl. Medeni Bingöl'ün kaptırdığı bir top. Tehlikeli bir atak şansı gelişebilir. Berat ceza alanı içerisine girdi. Berat. Nurullah için şimdi hızlı bir şekilde kullanıldı. Berat şimdi içeriye doğru gönderdi. Orada kafayla müdahale geldi. Dönen top tehlikeli olacaktı. Şimdi bir kez daha denediler. Tehlikeli bir hareket. Top bizde kaldı ceza sahası içerisinde. Harun, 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 Harun Kerem'de kaldı. Boşta şimdi Hasan Bilal dışarı. Şimdi kaldırdı topu. Medeni Bingöl ayak koydu. Şimdi Harun, Harun çekti topu. Geldi sağ kanada doğru açıldı top. Hasan Bilal'in önüne doğru bir pas. Hasan Bilal bir çalım. Penaltı beklentimiz var. Maçın hakemi serbest vuruş bile vermedi.
Emir taç atışını kullanacak. Emir şimdi hemen yanındaki arkadaşına döndü. Dışarıya doğru çıkardılar. Şimdi açılan top Nurullah için kolay bir top oldu. Ahmet'e doğru. Harun da orada. Ahmet şimdi kontrol etti. Dışarıya doğru çıkarılan bir top ceza sahalarının içerisine girmek üzere. Şimdi bir şut şansı. Plase vuruş. Kaleci Kerem, dönen top dışarı. Olmadı. Dışarıya doğru çıkardı. Dönen top. Erdem, Hasan Bilal. Tekrar Erdem. Bahattin Berke'ye çıkardı. Bahattin Berke. Bahattin Berke. Bahattin Berke. Bekircan Kara. Erdem, Bekir. Bekir şimdi bir an hızlandı Bekir. Bekir ikinci çalım. Bekir güzel bir pas. İçeriye doğru. Vuruş. Dışarıda. Güzel. Tek paslarla ilerlemeye çalışıyor Bursaspor. Şimdi top bizde kaldı. Hızlı bir atak şansı sağ kanattan güzel geliyoruz. Ceza sahası içerisine girdik. Çekti topu, dışarıya doğru çıkardı. Bomboş dışarı. Şimdi orada tehlikeli bir pozisyondu. Maçın hakemi devam dedi. Şimdi Ahmet Ülük güzel şekilde sıyrıldı. Ahmet Ülük kaleciyle karşı karşıya. Ahmet Ülük kaleciyi de geçti. İçeride bir oyuncu var. Ahmet. Ahmet içeriye doğru, kale boş. Defans uzaklaştırdı. Dönen top. Şimdi Emre Öztürk, Bekircan. Şimdi Ahmet Eren. Ahmet Eren. Ahmet. Ahmet. Ahmet Emre'ye bir çalım, ikinci çalım. İçeriye Kerem boşa çıktı. Dönen top tekrar bizde kalacak. Şimdi orada ikili mücadele devam ediyor. Onur. Onur dışarıya doğru çıkardı. Güzel bir pas. Uzaklardan bir vuruş. Dışarıda. Şimdi önünde bir boşluk. Orta sahaya kadar geldi. Ahmet Türk. Ahmet. Medeni'ye doğru güzel bir top Medeni. Medeni içeriye kat etti. Orta içeriye. Bomboş. Olmadı. Gene olmadı. Orada baskımız devam ediyor. Tekrar top bizde kaldı. Medeni'nin önünde kalmıştı. Şimdi Harun Kavaklıdere. Dışarı. Harun Kavaklıdere. Double. İçeriye şöyle bir baktı. Şimdi işaretini verdi. Ortamı. Evet, çok güzel gol. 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 İşte bu kadar. Maçın hakemi golü verdi. Duran top. Gölkentliler ve Karakovaların yokluğunda 65. dakikayı Van TV olarak kutluyoruz. Haydi 65. dakikada bir gol, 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 gol. Gol! Bertu kaleci dönen. Şimdi Erdem'e, Erdem, Erdem.
Medeni oradaydı. Sağ kanada açılmıştı. Şimdi Medeni'nin önüne doğru uzun bir top, Medeni yetişti. İçeride Bertu var, Harun var. İçeriye doğru Harun! Dışarı dönen top, kaleci Kerem! Çok güzel. Yeni döndü sakatlıktan Bertu Bayar. Şimdi Enes hemen kullandı dönen topta. Sol kanada açıldı top. Tehlikeli bir top olabilir. Boşlamamamız lazım. Ahmet onu karşıladı. Şerif de desteğe gelmişti. Nurullah da geliştiremesin. Ahmet Eren şimdi orada müdahaleye geldi. Ahmet Eren yerini aldı. Ceza alanı içerisine girdi. Nurullah için kolay bir top. Bursaspor'un şu dakikaya kadar net bir pozisyonu yok. O baskıya katılan isimlerden bir tanesiydi. Şimdi Alpay. Alpay Koçaklı. Alpay. Alpay içeriye doğru güzel bir pas. Şimdi kaleciyle karşı karşıya Kerem ayağıyla topu kontrol etti. Bekir topu kaptırdı. Şimdi hızlı bir atak şansı Bursaspor için olabilir ama Vanspor defansı yerini aldı. Sol kanatta bir boşluk vardı. Şimdi topu çekti. Ceza alanı içerisine girdi. Bursaspor'un en tehlikeli atağı olabilir. Penaltı. 88. dakikada Bursaspor penaltı kazandı. Haydi yüzümüzü kara çıkarma, bir kez daha bizi mutlu et. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Öztürk aldı topu. Ahmet Eren'e. Ahmet Eren, Alpay koştu. O daha güzel bir yere attı. Şimdi Bekir. Bekir. Bekir orta içeriye. Ahmet Hülü'ye doğru. Ahmet içeriye. Kaleci Kerem son anda. Nurullah Aslan. Artık son saniyeler. Furkan ve maçın hakemi Tayfun Sarı. Türkiye Futbol Federasyonu 2. Lig Beyaz Grubun ilk devresinin son maçında Vanspor Bursa maçı skorunu belirleyen düdüğü çaldı. Vanspor 3, Bursaspor 0.